Hadi bir Byron çıksın demeyi de unutmamamız lazım.
Ay sen oyuna kaptırıyorsun kendini, vuruyorsun vuruyorsun.
Hayır.
Patlamıyor, patla artık. Ben patlayacağım. Hadi bir Byron çıksın.
Hadi bir Byron çıksın.
Japonca var, Korece var.
Çince mi bu?
Kaç defa?
yirmi defa Byron diyeceğiz. Byron, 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 Byron.
Byron, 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 Byron. Ben açmam.
Ne?
Oyuncu aile pa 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 pa. Brawl Stars başlıyor.
Evet canlar, Brawl Stars'ta bugün efsane bir şey yapacağız. Bir önceki bölümde karakter çıkartma taktiklerini denemiştik. Canların canların. Ama tutmuştu, bela almıştık hatırlıyorsanız canlar.
Evet.
Bugün de efsane taktiklerimiz var. Kimi çıkartmaya çalışıyoruz biliyor musun?
Kimi?
Byron'ı.
Woo!
Çok güzel taktikler gelmiş. Ben arasından rastgele seçtim canlar. Nasıl taktikler bilmiyorum. Sizlerle birlikte deneyeceğiz rastgele taktikler. Birinci taktiğimiz gelsin mi?
Hadi gelsin o zaman.
Hiç beklemeden birinci taktiğimiz geliyor. Arzu Aktaş canımız, oyuncu ailenin gerçek canı söylemiş ki Byron'a gel, deneme mağarasına gir, üstteki küçük robotları öldür, çık, tek hesaplaşmada üçüncü ol, iki mega dört büyük kutu aç, kutuların hepsini açarken de şöyle de hadi bir Byron çıksın.
O nasıl hareket lan?
Hadi bir Byron çıksın.
<laughs> Hadi bir Byron çıksın.
Şimdi ne yapıyoruz? Deneme mağazasına giriyoruz. Küçük robotların hepsini öldürüyoruz. Küçük robotlardan kastı sanırım Arzu arkadaşımız oyuncu ailenin gerçek canının.
<laughs>
Bu herhalde. Bunlar mı? Bence bunlar.
Bunlar mı? Kaç tane öldürüyoruz bunlardan?
Hepsini öldürüyoruz. Biz hemen öldürüp geliyoruz canlar.
Woo!
Biraz yavaş oluyor Byron'da.
Don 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 don.
Thousand years later.
Aynen. Şöyle ultisini atayım bak.
Don.
Ultisi zaten yarısını yok edecek.
Woo!
Gördün mü? Aa, ultiye bak, böyle yok ettikçe daha hızlı.
Hadi bir daha.
Ulti de oluyor bak.
Evet.
Bak şuraya.
Pat atıyoruz.
Gördün mü? Bak şuraya. <laughs> Çok hızlı yok ettik.
E bu çabuk oldu. Çok hızlı oldu.
Aynen, şuna da ulti atayım. Ça.
Al sana ulti.
Hemen çıkıyoruz. Tek hesaplaşmaya girip orada da üçüncü olmamızı istemiş değil mi? Tek hesaplaşmada üçüncü ol, iki mega dört büyük açacağız. Hadi bir Byron çıksın demeyi de unutmamamız lazım.
Aynen, hadi bir Byron çıksın dememiz lazım.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Burada Belle ile gerçekten söylüyorum üçüncü olmak falan çok zor. Ya lütfen lütfen lütfen.
Bak.
Benim çok sinsi oynamam lazım.
Kaç. Saklan.
Birazcık yük toplayacağım. Aa, şurada Emz var. Hayır, A F K sandım.
Aa kaç. Kaç. Kaç.
Buralar karışır.
Girme girme oralara. Daha çok adam var.
Ah, hayır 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 hayır.
Daha çok adam var.
Hayır.
Daha çok adam var.
Hayır. Çok vurdu.
Girme oraya.
Çok bir kere daha vursam ama öldürecekmiş.
Çok adam var.
Şurada Emz var.
Ya ama oradan çıkacak.
Oo.
Çıkacak.
Oo.
Öleceksin.
Hayır, o ölecek.
Öleceksin.
Ölecek. Emz bir kere vurursam aklın gidecek.
Öleceksin. Hayır.
Daha on kişi var.
Ya nereye aklın gidecek ya?
Benim var ya şey yapmamam lazım.
Senin saklanman lazım.
Ya aksiyona girmemem lazım.
Bence de girme. Sen oyuna kaptırıyorsun. Kendini vuruyorsun vuruyorsun.
Hayır. Şunu alayım bak. Birazcık yük toplamam lazım.
Ya bak geliyor.
Ya birazcık yük toplamam lazım.
Geliyor. Ya bu niye patlamıyor, patla artık.
Birazcık toplamam lazım.
Ben patlayacağım burada.
<laughs>
Saklan saklan. Saklan, dokuz kişi kaldı.
Burada sakla. Aa, orada biri var. Vallahi buraya saklandığımı gördü.
Ha, nerede? Hayır, kim gördü?
Burada durmam lazım.
Tamam.
Hemen şu an bekliyoruz.
yedi kişi kaldılar.
Şu an yedi kaldı.
Çok güzel.
Hayır, cin gelme buraya. <laughs> Çok heyecanlı.
Biz şu an saklan.
Kim var orada? Mortis. O Edgar var ya, Edgar.
Oo, nasıl gidiyor gördün mü?
Edgar beni fark ederse parçalar.
Oo, var ya bittik bittik biz.
Beni fark etmez diye düşünüyorum.
Hayır. Git.
beş kaldı.
beş kaldı, beş.
beş kaldı. Ölüme kafa atmam lazım.
Bence bence Edgar'ın arkasında dolan.
Edgar gelme. Vallahi yaklaşsan.
Şöyle dörtten sonra hemen atla.
Aynen öyle.
Edgar.
Hayır.
Hayır, orada da bir şey oluyor. Orada biri gidecek.
Dur bir, bir şey. Bir, evet hadi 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 ya, çabuk biri gitsin, hadi sıra bize gelsin ya.
Daha bir aksiyon var. Hayır. Ben buraya girersem yanarım.
Ölmek için bu kadar ölmek için bu kadar hevesli olunamaz.
Şey geliyor, gaz geliyor. beş.
beş. Hadi artık gaz geliyor.
Ya hadi hadi ya çabuk çabuk.
Gaz geliyor.
Biri daha ölsün be, bir kişi be. Ölün artık, ölün biz Ya hadi biri bir.
Gazda kalacağım, gazda. Cin de orada.
Aa, gaz gaz gaz.
Bak öl, öldür öldür. Edgar nerede?
Ya niye gaza girmiyorsun?
Cinden önce beni öldür.
Gaza gaz.
Edgar. Ha gaza gireyim. Dur gaza gir.
Gaza girsene.
Gaza geleyim, gaza gireyim.
Gaz, gaz ya biri var ya gidecek.
Edgar var ya gidip cini öldürecek. Hadi gaza gir.
Öldürün bizi.
Edgar, Edgar sakın.
Öldürün. Öldür.
Edgar sakın.
Öldür.
Edgar sakın.
Öldür. Öldür.
Öldü.
Woohoo!
<laughs> Gerçek canımızın.
Kaç, yine mi ikinci olduk?
Hayır hayır üçüncü olduk. Şu an iki kişi kaldı diye gösteriyor. Onlar ne yaparsa yapsınlar.
Ha tamam.
Biz gerçek canımızın taktiğini gerçekleştirdik. Ne diyorduk? Hadi bir Byron çıksın.
Hadi bir Byron çıksın.
Hadi bir Byron çıksın.
Hadi bakalım.
<laughs> Evet canlar.
Evet şimdi kutularımıza gidiyoruz.
Hemen mega kutuya gidiyoruz. Hadi bir Byron çıksın de ve mega kutuyu aç bakalım. Hadi bir Byron çıksın.
Açıyorum. Hadi bir Byron çıksın.
Hadi bir Byron çıksın.
Hadi bir Byron.
altı yaz. beş yazdı ya. Ama daha var. Bir mega kutumuz, dört tane de büyük kutumuz var.
Ya aman.
Ver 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 ver. Tamam hadi bir Byron çıksın. Sen diyemedin. Bak şöyle diyeceksin. Bak nasıl diyecek biliyor musunuz canlar?
Neyle diyeceğim? Hadi nasıl diyeceğim hadi.
Bak şöyle.
Hadi bir Byron çıksın.
Hadi bakalım.
Hadi bir Byron çıksın. beş yazdı.
<laughs>
<laughs> Ama çok fazla karakterimiz var ondan sanırım. Olmuyor. Olmuyor. Ay bak jeton katlayıcı aldım ben.
Bin.
<laughs> Hadi büyük kutulardan aç.
Hadi bir Byron çıksın.
Hadi bir Byron çıksın.
Hadi bakalım bir.
Hadi. üç parlıyormuş bir de. O parladı. <laughs> Byron gelirse efsane olur.
<laughs> Parlıyor.
Büyük ihtimal. Ah, cin geldi.
Ne oluyor lan?
Cin geldi.
Byron beklerken.
Gizemli geldi. Tamam bu da Byron gibi bir şey yani.
Byron beklerken.
Ben çok sevdim.
Cini bulduk evet.
Canlar Byron çıkartma taktiğinde cin çıkıyor.
Cin çıktı. <laughs> Cin çıktı.
<laughs> Ben bunu güçlendireceğim ama sadece denemek istiyorum. Bak parçalanıp gidiyor, görüyor musun? Aslında bayağı uzun alana gidiyor.
Allah Allah.
Bayağı uzun alana gidiyor ama çok az vuruyor ya. Hayır sen buraya geleceksin dostum.
Oha, çok az vuruyor dedi, çat diye aldın.
Bayağı bin vurdu. Yakındayken eğer parçalanmazsa şu mesafede yakalarsam bayağı vurur. Hayır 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 hayır.
Gidiyoruz.
Yine de güzel vurdu.
Gidiyoruz.
<laughs> Canlar cin çıkarttık. Cini de çok istiyordum. <laughs> Ama Byron çıkartma taktiği değil mi bu ya?
<laughs>
Cin çıktı. Ay bul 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 bul.
Kime niyet, kime kısmet.
Ult. Aa, Byron.
Ay Byron yiyecek bizi.
Bul bir kere vursa var ya.
Yiyecek bizi.
Aa.
Hadi hadi.
Bul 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 bul.
Kaçıyor kaçıyor, yakala.
Aa çok kötü.
Yakala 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 yakala. Ya hadi hadi hadi.
Aa, hayır hayır bir daha vursa öldürecek.
Ama sen ya adamın altı yüz gramlık canı kaldı.
Daha.
<laughs> Aç çok eğlenceli.
<laughs> Bak buraya öleceğim büyük ihtimalle.
Buraya öleceğim mi?
Öleceğim büyük ihtimalle. Ultiyi attım, yanıma çektim.
Ben
Pişman oldum mu? Olmadım. Vuracağım.
pişman mıyım?
Asla.
Asla.
Şu an kimle hesaplaşmaya kaldım bilmiyorum.
Kimle kaldık?
Eğer bu şeyin arasındaysa, çalılıkların arasındaysa gördüm seni. Gel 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 Eni gel buraya gel. Ayını çıkarttırır mıyım ben seni?
Ayın çık.
Çat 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 çat. Bir kere daha vurdum mu selan okunur.
Hadi.
<laughs> Güldür Güldü'deki Vucu Team <laughs> Ali Pro Pro yedi yüz yetmiş yedi ne demiş?
Woo!
Dilini Çince koy, yirmi defa Byron'da tek hesaplaşmada beşinci ol. beşinci olmak kolay bence. Şimdi öncelikle dilimizi Çince koyacağız. Hemen koyalım. Ayarlar, dinlerde dil. Değil.
Hangisi Çince? Burada Japonca var, Korece var.
Bu mu? Çince mi bu?
Ama ne olduğunu bilmiyorum.
Çince mi bilmiyoruz? Ben Çince bilmiyorum ki. Tam bu Çince kabul ediyoruz.
Kabul et.
Tamam mı?
Bence yanlış.
Ben Çince kabul ediyorum.
Ben bilmediğim.
yirmi defa Byron diyeceğiz.
Kaç defa?
yirmi defa Byron diyeceğiz.
Ya ben ne biçim taktik bu? Bayram, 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 bayram.
<laughs> Hem de hem de cinle oynayacağız canlar. yirmi defa Byron deyip cinle hesaplaşmaya giriyoruz. Hazır mısın?
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> on kere sen diyorsun, on kere ben diyorum. Başlıyoruz. Karıştırma. bir, iki, üç. Byron, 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 Byron,
Bayram, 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 bayram.
Day two.
Bayram, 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 bayram.
Byron, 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 Byron. <laughs> Tamam. Hemen Cin ile hesaplaşmaya geçiyoruz canlar.
Ya ya.
Evet canlar, Cin ile tek hesaplaşmada beşinci olmamız lazım. Çincedir inşallah bu ya. <laughs> Bir sürü dil olabilir.
Korece olabilir. Japonca olabilir.
<coughs> Ben Çince diyor, umut ediyorum.
Çince olabilir.
Birazcık Cin'imizi güçlendirdik canlar. Ya birkaç kişiye de saldırmak istiyorum açıkçası. Cin'in gücünü de gör.
Kaçıncı olacağız? Kaçıncı?
Aa var ya, şurayı alırsam efsane. Sen gel buraya.
Kaçıncı kaçıncı olacağız?
Senin kaçışın yok. Aa vurma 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 vurma.
Kaçıncı kaçıncı? Vurma lütfen, vurma abi.
Aa ben sana vuracağım. Bir daha vursam.
Hadi hadi vur ama artık artık vur ama yani.
<laughs> Tamam. Çok güzel. Ultimiz ya ben anlamadım. Ulti çekiyor ama böyle pek bir işe yaramıyormuş. Ben niye adamı çekiyorum mesela? Bulu yanıma çekiyorum, çat kafama vuruyor.
<laughs> O da diyor ki
Bence çok saçma. Ha beş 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 beş. Gaz ölmem lazım.
öl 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 öl.
Gaz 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 gaz. Orayı kaçır.
Beşinci mi olacaktı?
Ne olur kimse kimse ölmesin.
Beşinci mi olacaktı kim?
Ne olur kimse kimse ölmesin.
Öldürmeyin lan bizi öldüre.
Öl. Biz öleceğiz. Öldürmeyin kimseyi. Tamam.
Öl, öldürmeyen oyun öldürmüyor.
Öldük. Tamam. Az daha öldürüyorlardı. Şu an beşinci olduk.
Aynen.
Diğer canımızın Ali Pro yedi yüz yetmiş yedinin taktiğini deniyoruz.
Kovucu Tim otuz sekiz.
<laughs>
Ali Pro'nun dediği taktik doğru çıkacak.
Aynen, ne demiştik? beşinci ol. Byron'da hesaplaşma beşinci. Neyi açacağız? Ee, hadi biz iki mega kutu açalım. <laughs> Ne açacağımızı söylememiş.
Hadi açalım. Keşke onu da söyleyeydin.
Keşke.
Ben açmam.
Ne?
Aç. Tamam, sırayla.
Daha da Mega'ya gelmem.
Biri senin, biri benim. Hadi bakalım.
Bunu sen istedin.
Aç bakalım. altı yazdı.
Geliyor. Woo!
altı yazdı. Eğer aksesuar gelmezse var ya, bugün bir karakter daha alırsa karakter çıkartma taktiklerinin hepsi işe yarıyor demektir.
Bana, bana ne gelecek sence?
Bilmiyorum ama karakter gelecekmiş gibi hissettim. Bugün de çok şanslıyız canlar.
Bu işte bir gariplik var.
Karakter gelecek mi?
Aç bakalım. Ben karakter gibi hissettim.
Geliyor mu?
Ben karakter gibi hissettim.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Açtım.
Aç. Geliyor. Bugün Surge mi geldi?
Woo! Woo!
Surge geldi.
<laughs> Bu nasıl heyecan?
<laughs> Canlar, Byron çıkartma taktiği istedik. Şey çıkıyor. Kromatik çıkıyor. Cin çıkıyor. Bir tane daha var bak.
Woo!
A, şey bile geldi. <laughs> Jeton katlayıcı bile geldi.
Evet canlar.
Hemen bir tane de ben açıyorum bak. Altı yazdı.
Oha, ne gelecek?
Bir şey daha geliyormuş. Bekletmiyorum canlar. Sizi çok heyecanlandım. Bir şey daha geliyormuş. <laughs> Aksesuar geldi olsun.
<laughs>
Cin şey e, sen diye aksesuar geldi.
Çok güzel. Çince olduğu için hiçbir şey okuyamıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Aynen, anlamadık. Canlar, karakter çıkartma taktiğinde Surge ve Gene'i çıkarttık. Efsane bir bölümdü. Mükemmel sayıda beğeni atarsanız Brawl Stars diyorlar sık sık gelecek.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.